Arkadaşlar herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Benden e, son zamanlarda bayağı bir D L S yirmi iki hakkında video bekliyordunuz. Yani işte D L S yirmi iki ne zaman çıkacak, kadrolar aynı mı kalacak, bu böyle mi olacak, şöyle mi olacak, abi bilgilendirme videosu at tarzında çok istediniz. Yorumlarda bunu görüyorum, farkındayım. Ben de bekledim. Yani YouTube çok geniş bir platform biliyorsunuz. Herkes bunun videosunu çekebiliyor. İşte kafasından uyduran var, gerçek bilgiyi paylaşan var. Hangisi doğru, hangisi yanlış bilmiyoruz. Bilmeden sizlere de böyle yalan yanlış bilgiler de aktarmak istemiyorum arkadaşlar. Birazcık bekledim. Zaten bekleye bekleye de e, D L S'nin doğruysa tabii çıkış tarihine kadar da yaklaştık. Ama sizlere bir iki önemli bilgi vermek istiyorum. Böyle e, yani heyecanla beklenen verimi sanki verecek gibi geldi D L S yirmi iki bana. Yani sağlam edindiğim bilgiler var arkadaşlar. Araştırdığım bilgileri, e, yapılacak olan yenilikleri şimdi sizlere birazdan okuyacağım. Şu an biz Ekim ayındayız. Kasım'ın ilk haftası çıkacak diye düşünüyoruz. Bu da ayın üçü beşi gibi e, tarihlere denk geliyor arkadaşlar. E, yüzde doksan bu tarihler arasında çıkacak diye düşünüyoruz. Ocak'ta çıkacak falan diyen arkadaşlarımız da oldu ama Ocağa kadar bırakacaklarını zannetmiyorum. Çünkü bazı yani kendi platformundaki e, rakipleri diyeyim, oyunların yirmi ikilerini yani e, yirmi iki versiyonlarını çoğu çıkardı. E, D L S'nin Ocağa kadar bırakacağını zannetmiyorum. Kasım'da büyük bir ihtimalle D L S yirmi ikiye kavuşacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Kasım'ın ilk haftası böyle üçü beşi gibi o tarihlerde e, zaten yakında da D L S yirmi ikiden resmi bir açıklama sanırım gelir. Belki de geldi, benim haberim yok, onu da bilmiyorum. Öyle bir şey varsa yorumlarda da yazabilirsiniz arkadaşlar. D L S yirmi ikide neler olacak? Kadrolar değişecek mi? Sıfırlanacak mı? E, bunları da e, sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla yüzde yüz doğru bilgileri sizlere vermiyorum ama yüzde doksan doğru bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. D L S yirmi iki öncelikle Play Store ve App Store'da çıkacak arkadaşlar. Bu işte Huawei kullanan arkadaşlarımızın storeları birazcık farklı olduğu için onlar da birazcık geç çıkabilir. Yani öncelikle bu e, Play Store ve App Store'da çıkacak arkadaşlar. Onu baştan sizlere söyleyeyim. Aynı gün çıkar, bir iki gün oynar, onu bilemiyorum tabii ki. Şimdi D L S yirmi ikinin özellikleri arasında şu yenilikler var arkadaşlar. Onları da sizlere söyleyeyim. Birincisi e, nasıl olacak çok merak ediyorum ama menajerlik modu diyor arkadaşlar. D L S yirmi ikide menajerlik modu olma olasılığı çok yüksek. Menajerlik modu. Yani e, tam olarak nasıl bir menajerlik modu olacak bilmiyorum. Yani şu an zaten bizim oynadığımız oyun bir nevi menajerlik modu gibi bir şey. Yani kendimiz oynuyoruz. Ama işte biz kontrol etmeden e, taktik vererek oyuncuları kendi halinde mi menajerlik? Yani, yani öyle bir menajerlik modu bu. Nasıl bir menajerlik modu olacak bilmiyorum. Onun haricinde özelleştirilmiş top tasarımı diyor. Çok gerekli mi bilmiyorum. Özelleştirilmiş top tasarımı şey olabilir bu. Ee, şimdi Link, e, link yapıyorduk biliyorsunuz. Forma linki, formalarımızı değiştiriyorduk. Ondan sonra e, logo linki vardı. Logomuzu değiştiriyorduk. Bu top tasarımı da linkle olacak büyük bir ihtimalle. İstediğimiz topu linkini oraya kopyalayıp sahada oynadığımız topun şeklini o şekilde, bence bana göre o şekilde yapabiliriz gibi geldi bana. E, top tasarımı, özelleştirilmiş top tasarım modu bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Sadece bu benim kendi fikrim. Efsanevi oyuncuların eklenmesi diyor arkadaşlar. Mesela efsanevi oyuncuların eklenmesi ne demek? Örnek veriyorum. E, Roberto Carlos. Yani bu P E S Mobile'de nasıl yaptılar? Eski, sizin bildiğiniz veya bilmediğiniz birçok efsanevi e, futbola damga vuran isimler var. E, bunların çoğunu eklemeyi düşünüyorlarmış e, söylenene göre, araştırmalarıma göre. Eğer bu olursa çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi e, kadrolar değişecek mi, değişmeyecek mi ona da geleceğim. Onun da bununla bir bağlantısı var, onu da sizlere söyleyeceğim. Şimdi kadrolar değişecek mi? Kadrolar yüzde doksan dokuz değişmez arkadaşlar. Yani kadrolar sıfırlanmaz. Şu an kadronuz neyse o şekilde devam edebilirsiniz. Ama oyun para kazanmak isteyecektir. Oyunun para kazanma gibi bir amacı var. Şimdi benim kadrom mesela full ve oyunun bütün en iyi oyuncuları bende var arkadaşlar. Yani bende şu en iyi oyuncu sende yok diyen kesinlikle olmaz. Bütün yüksek genler, bütün siyah oyuncuların hepsi bende şu an var. Ee, şimdi D L S yirmi iki çıktığında D L S yirmi iki benden nasıl para kazanacak? Onu söyleyeyim. Efsanevi oyuncuları getirecek arkadaşlar. Ben gideceğim Roberto Carlos'u, Rivaldo'yu, Ronaldinho'yu, ne bileyim X bir oyuncuyu, eskiden Pele'yi mesela sallıyorum. X bir oyuncuyu kadroma katmak için tekrardan ben para kasmaya, para satın almaya, yok sezon pas almaya falan devam edeceğim. Yani benim gibi kadroya sahip olan insanları da, insanlardan da para kazanmak için bu tarz efsanevi oyuncuları eklemeyi planlamışlar. Eski efsanevi oyuncular gelecek diye, e, eklenecek diye bilgiler var. Bunların genleri nasıl olur? Neye göre eklenir? Ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Onları da doğruysa tabii bu bilgi oyun çıktığında göreceğiz. Güncellenmiş yorum özelliği diyor. Güncellenmiş yorum özelliği nedir? Ee, bununla ilgili bir tahmin yürütemedim arkadaşlar. Güncellenmiş yorum özelliği kelimesinden ne anlıyorsunuz? Siz mantıklı bir şey yürüttüyseniz ben sizlere farklı yanlış aktarım bilgi vermemek için bunu geçiyorum. Daha fazla taktik ve formasyon demiş arkadaşlar. Şimdi dört dört iki, üç dört üç tarzı bir şeyler oynuyorduk biliyorsunuz. Bunlara ekleme yapmışlar. Daha fazla taktik, formasyon falan diyor. E, tesiste yapılan özellikler, yenilikler gibi, e, şeyler getirecek. Büyük ihtimalle getirilecek. Benim tek korkum şu. Ya şu oyunlarda böyle salak salak bilet olayı var ya. Enerji yok, enerjim bitti. on dakika sonra gel. Şu videoyu izle. Bir tane bilet al, öyle maç oyna. Bu tarz abuk subuk inşallah bir şey gelmez arkadaşlar D L S yirmi ikide. Öyle bir şey bekliyorum.
Öyle bir şey duymadım, görmedim, bilmiyorum ama öyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladınız. Atıyorum işte beş tane enerji veriyor sana, beş maç yapabiliyorsun. altıncıyı yapmak için bu videoyu izle ondan sonra yap falan filan diyor. Veya işte üç saat sonra veya ilk bir saat sonra sana full beş enerji e, hakkı veriyor falan. İnşallah böyle bir şey olmaz. Olursa kendi kaybeder diye düşünüyorum. Yapacaklarını da zannetmiyorum. İnşallah olmaz diyorum arkadaşlar. Ondan sonra el topu faul öğesi. Yani top eline değdiği zaman el var. Elle müdahale diye faul kullanabileceğiz bundan sonra D L S yirmi ikide. Bu güzel olmuş. Gerçek takım logoları diyor. Takım logoları gerçek e, takım logoları olacakmış. Oyun oynarken abuk subuk logolar vardı ya, onun yerine gerçek takım logoları yer alacakmış D L S yirmi ikide arkadaşlar. Onun haricinde Süper Lig'le alakalı bir herhangi bir bilgi yok. Süper Lig olacak mı olmayacak mı onunla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Ama Bundesliga oyuncuları olacakmış. Ve hızlı maç modu yapmışlar arkadaşlar. Hızlı maç modu. Yani nasıl bir hızlı maç modu? Ne oluyor hızlı maç modunda bilmiyorum ama hızlı maç modu diye bir mod getirmişler. Onu da çıktığı zaman göreceğiz arkadaşlar. Ve ek turnuva modları e, eklenmiş. Zaten bir turnuva mod-, modları oluyordu. Abuk subuk dokuz maç oynuyordunuz. İşte sekiz yüz elli dokuz yüz elmas falan pardon altın veriyordu ya. Buna ek e, değişik bir turnuva modları falan da getirmişler. Taktik kontrolleri ve çok daha fazlası diyor. Taktik kontrolleri e, adı altında neler getirecekler bakalım, onu da oyun çıktığı zaman göreceğiz arkadaşlar. Yani burada hoşuma giden benim işte el var. Elle müdahale olduğu zaman faul kullanmak. Efsanevi oyuncuların eklenmesi çok süper oldu. Yani bir Ronaldinho'yu mesela benim şimdiye, şimdiye kadar e, gelmiş geçmiş bugüne kadar bütün ölmüş yaşayan kim varsa abi top oynamış resmi futbolcu olan en sevdiğim oyuncu Ronaldinho'dur. En sevdiğim oyuncu Ronaldinho'dur. En iyisi o demiyorum. Benim en sevdiğim oyuncu Ronaldinho'dur arkadaşlar. Ronaldinho'yu kendi takımımda D L S'de görmek için her şeyi yaparım abi. Böyle bir efsanevi oyuncu ekleme özelliği gelirse o adamı da kadroya katmak için her şeyi yaparım. Elimden geleni yaparım. Öyle bir oyuncu. Öyle seviyorum. Ee, bakalım inşallah bu söylediklerimiz gerçekten olur arkadaşlar. Bir özellik daha var, onu da sizlere söyleyeyim. Oyuncunun müsait olup olmadığını gösteren oyuncu arama özelliği geliyormuş arkadaşlar. Artık bu oyuncu e, işte ben Ahmet'im, sallıyorum. Mehmet'le oynayacağım. İşte Mehmet o an müsait mi değil mi? Kariyerde veya online'da maç mı yapıyor? O an müsait mi? Menüde mi? Nerede? Bunları gösteren işte Brawl Stars'ta var ya mesela. Brawl Stars'a girdiğiniz zaman arkadaşlarına, arkadaşlar kısmına bastığınız zaman orada yazıyor. Menüde oyuncu seçiyor, karakter seçiyor, savaşıyor gibi bilgiler. Bunları D L S'ye getireceklermiş herhalde bilgi, bildiğim kadar, anladığım kadarıyla. Oyuncunun müsait olup olmadığını gösteren oyuncu arama özelliği var diyor. Ama oyuncu arama özelliği deyince bu sefer e, acaba şey mi? Messi'yi istiyorum. Arama yerine Messi yazıp Messi E, transferden çıkmasını beklemeyip oraya Messi yazıp şeydeki gibi iki bin on dokuzda olduğu gibi böyle Messi'yi aratıp oyuncu arama özelliği o şekilde mi olacak onu da bilmiyorum. Onu da göreceğiz arkadaşlar. D L S yirmi iki hakkındaki bilgiler bu şekilde. Ufaktan da bir kadro yorumlama falan dedik ama D L S yirmi ikide arkadaşlar şu şekilde kadroları ben sizlere hızlı bir şekilde geçeyim. Fazla yorumlamayacağım. Ali Kemal, Can, e, Nazmi, V T Töm, P K Kutay, bu arkadaşlarımızın hepsine, hepsine teşekkür ediyorum kadrolarını paylaştığı için. D L S yirmi ikide artık kadro paylaşımı, kadro yorumlama yaparız. D L S yirmi birin kadro son ıvırı zıvırı bu arkadaşlar. Ömer on iki diyor, Sarı Kanarya diyor, P K Yağız, Aydaş X Pro, Recep yirmi beş, Ali Kemal'e bakmıştık, Uğur otuz yedi otuz yedi, Meça, e, Saydullo, ondan sonra kim var? Ali Kemal, otuz üç Kerem, Furkan, Burak, Ediş, e, ismini atladığım, burada göstermedim, okuyamadığım bütün arkadaşlar e, kusura bakmasınlar. E, amacımız burada D L S yirmi iki hakkında sizlerden çok istek geldiği için e, Ahmet Türkmen var. Ahmet Türkmen e, bugün göndermiş az önce. E, onun kadrosuna da D L S yirmi ikide artık bakacağız arkadaşlar. D L S yirmi iki hakkında çok e, istek vardı. Bilgilendirme videosu çek abi diye. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu sizlere paylaşmış oldum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.